Merhaba arkadaşlar, hepinize selamlar. Bugün sizlerle yirmi iki Haziran iki bin yirmi dört İstanbul saatiyle sabah dört sıfır yedide olacak olan bir derece Oğlak Burcu Dolunay'ını anlatmak için birlikteyim. Ekinoksun hemen arkasında, gün dönümünün hemen arkasında sıfır derece Yengeç Burcu'na yirmi bir Haziran'da giriyor biliyorsunuz Güneş. Hemen akabinde girer girmez Oğlak Burcu'ndaki Dolunay'la bir etkiyi çalıştırıyor. Bir dolunay enerjisiyle giriyoruz aslında yeni dönem açısından bakıldığında. Bu da demektir ki hatta önümüzdeki üç aylık devreyi de tabii göz önüne alırsak eğer yirmi üç Eylül'e kadar olan devreyi, ciddi anlamda çıkar çatışmalarının ve tartışmalarının da arasında olacağımız bir dolunay bizi bekliyor. Yükselenimiz altı sekiz derece ikizler, üzerinde de bir altı derecede Jüpiter var ki Merkür de Yengeç'te Venüs'le beraber. Çok duygusal kaoslar demek arkadaşlar. Haziran ayının sonundaki olan bu dolunay bize Oğlak Yengeç hattındaki Ay yedinci evde, Güneş birinci evde kalıyor baktığınız zaman bir ve ikide çalışıyor. Gene iki sekiz hattı veya bir yedi hattı üzerinde olacak bir dolunay. İster istemez ilişkilerin, paranın, maddi krizlerin, hayattaki beklentilerimizin, çünkü Ay Oğlak disiplin, sorumluluk ve ciddiyet demektir biliyorsunuz. Özellikle yedi ve sekizinci evlerde kişilerin hayatın yükünü ve sorumluluğunu alma yönünde muazzam bir e, dirayete ve güce ihtiyacı olmasından bahsederiz. Fakat öbür taraftan yeni yengeçe girmiş olan bir güneşimiz var. Güneş yengeçte biliyorsunuz peregrindir aslında. Asaleti yoktur. Bu da ne demek? Aslında ne yapması gerektiğini çok da bilmeyen, duygulara biraz teslim olmuş, kendi kimliğini kaybetme noktasına çok yakın olmuş, duygular tarafından esir alınan bir güneş enerjisinden bahsediyoruz. Bu noktada duygular da çok satürnyen. Yani kişinin sadece kendisinden değil, hayattan beklentileri de çok fazla. Belki çok ciddi, çünkü Satürn de on dokuz derece balıkta ve tam tepe noktamızda bulunuyor. Yani toplumsal anlamdaki statüler çok önemli. İnsanların, daha doğal olarak hepimizin dışarıya yansıttığımız ciddi duruş ile ya da sorumluluk sahibi olan kişiyle iç dünyamızdaki o kırılgan, naif, o yengeçin vermiş olduğu hassas ve alıcılığa e, düşmeye çok meyilli olan güneş arasında bir çatışma var. Yani duygular ve benlik, kimlik arasında bir çatışma var ve Satürn de bizden diyor ki dirayetinizi kaybedemezsiniz. Çünkü bu dolunay enerjisi arkadaşlar tabii ki doğal olarak e, aile ve e, ilişkilerle ilgili yol ayrımlarına, kayıplara, ayrılıklara ve hatta fiziksel ya da metaforik olarak da ölümlere de işaret ediyor. Ve fakat hayat bizden disiplinli bir şekilde bu acılara da ya da bu konulara da, krizlere de, kaoslara da katlanarak bunların üstüne çıkmamızı bizden istiyor. Ve diyor ki hayata karşı ciddiyetinizi koruyun, sorumluluklarınızın bilincinde olun, yapılması gerekenleri dağılmadan, çözülmeden, duygusal krizlere, kaoslara girmeden, ayılıp bayılmadan kısacası Türkçesi yapın ve böylelikle hayata kendinizle ilgili bir duruş, bir omurga, bir iskelet sahibi olduğunuzdan Emin olun, gösterin bunu, sisteme kendinizi kanıtlayın diyor. Tabii ki ayın bu noktada olması ve yedinci evde olması konunun ilişkilerle de çok iliş, e, gündemde olacağını işaret ediyor. Partnerimizle karşı karşıya gelebiliriz. Yapılması gerekenler veya yapılanlar arasında bir hesap kitap ya da bir terazi çalıştırabiliriz. Zaten güney düğümü terazide ve dört ve beşinci evlerden çalışıyor konu. İster istemez çocuklarımızla ilgili durumlar, aşkla ilgili durumlar gündeme gelebilir. Büyük hayal kırıklığı yaşayabileceğiniz konular olabilir. Hatta toplumsal anlamda Neptün de on on birinci evlerde kendisini gösteriyor. Bu da demektir ki kendimizi görmek istediğimiz yer, statü ya da olmak istediğimiz yer ile olduğumuz yer arasında ya da kendimizi bulduğumuz yer arasında diyelim büyük uçurumlar olabilir ve bu da gerçekten bir tür kaos yaratabilir baktığınız zaman. Plüto dokuzuncu evde e, inandığımız, düşündüğümüz, bildiğimiz her türlü konunun yıkılacağını söylüyor. Yani biz aslında inanç yüzleşmesi de yaşayacağız Jüpiter ikizlerle. Yanı sıra belki hayatın çok da düşündüğümüz gibi, hayal ya da idealize ettiğimiz gibi olmadığı gerçeğiyle yüzleşeceğiz. Hayatın yükü, sorumlulukları, yapılması gereken icaplar, günlük yaşamın, hayatın bizden bekledikleri konular ile bizim kendimizi görmek istediğimiz yer, yapmak istediğimiz eylemler, ulaşmak istediğimiz hayaller ve hedefler noktasındaki uçurumlar ve bunun vermiş olduğu güneşin yengeçteki hassasiyeti, naifliği, kırılganlığı, saflığı belki birlikte ciddi bir kaos yaratacak. Tabii ki bu Venüs'ün de yengeçte, Merkür'ün de yengeçte olduğu bir dönem çok duygusal olabiliriz. Ee, inanılmaz bir şekilde empati yeteneğimiz artabilir. Karşımızdaki kişilerin yaşadıkları şeyi bize, bizim bize ait değil olsa bile, yani çevremizdeki insanların yaşadıkları üzüntülere, kederlere çözüm bulmak amacıyla bir şeyler yapmak mecburiyetinde kendimizi hissedebiliriz. Ama şunu da bilmekte fayda var. Hiç kimsenin yaşam deneyimini o kişiler yerine yaşayamayacağımız gerçeğiyle de yüzleşeceğimiz bir dolunay enerjisi. Yani aslında şunu anlatıyor bize sistem. Diyor ki herkesin hayatta durması gereken bir plan var. Satürn on on birinci evlerde. Aynı zamanda durması gereken bir sosyal ve toplumsal konum var. Hayatın içerisinde herkes kendi ayakları üzerinde durmalı, kendini en temel ihtiyaçları gideren şekilde olmalı. Yani yeme, içme, barınma gibi en temel ihtiyaçları giderebilmeniz lazım. Bunun için de tabii ki insani duygularınız olmalı ve fakat bu insani duygularınız kendinize zarar verecek noktada olmamalı. Kendinizi korumayı da öğrenmelisiniz. Hayatta bir duruş edinmeyi de öğrenmelisiniz. Hem kariyer anlamında hem ilişkiler anlamında ciddi anlamda sorumlulukların tepemize bineceği bir noktada. Ve bu aslında kötü değil arkadaşlar. Çünkü Plüto şunu anlatıyor ister istemez tabii dokuzuncu evden.
İş hayatınızda öyle enteresan yol ayrımlarına gelebilirsiniz ki bu dolunaylarla. Çok iyi anlaştığınız insanlarla birdenbire pat diye büyük anlaşmazlıklar çıkabilir ve yol ayrımlarıyla birdenbire kendinizi yapayalnız bulabilirsiniz. Güvendiğiniz bir insanla bir yola çıkmışsınızdır. Bunu ister ilişki olarak alın, ister iş hayatı olarak alın ve e, kendinizde eksik gördüğünüzü zannettiğiniz konuları diğer insanın tamamlayacağına da inanmışsınızdır. O yengeçin vermiş olduğu naiflikle. Fakat bu dolunay bu inancın yerle bir olması anlamına geliyor ve hayat bizi tam da kuzey düğümü koçun istemiş olduğu yere götürüyor. Diyor ki sen hayatta başkalarına güvenerek yol alma yolculuğunu tamamladın artık. Bitti dolunay, artık bu konuyla bir yüzleş. Artık sen ister gücünün yettiğini düşün ya da düşünme, kendini çaresiz hisset ya da hissetme, tek başınasın. Hem bu bir ilişki olabilir hem bir kariyer olabilir ve hatalar yapmalısın. Zaten hatalar da yapacaksın. Yani bakacaksın ki boyundan büyük belki işe mi giriştin ya da belki de sen çok büyük bir aşkla çok doğru olduğunu inandığın bir ilişkin içine girdin ama o ilişkinin aslında sadece senin emeklerinle mi yürüdüğüne tanık oluyorsun. Nedir oradaki ana konu? Bunlar açığa çıkacak ve tabii ki hayat bizi aslında arkadaşlar toplum önünde kendimizi kendimize ispatlamaya da doğru da götürüyor. Güneşin de bu noktada boğada olduğunu ve on ikinci evde kıstırılmış olduğunu da söylemek isterim. Bu da demektir ki içsel bir hırs ve inat enerjisi de açığa çıkacak. Yani şöyle diyeceksiniz. Kendinizi ispatlama ihtiyacınız çok artacak. Bunu ister arkadaşınız olacak, ister partneriniz olacak, ister aileniz olacak, hiç fark etmez. Şöyle bir duygu. Sen madem beni yarıda bıraktın, yarı yolda bıraktın. Hani beraber çıkmıştık seninle yola ama sen beni yarı yolda bıraktın. Bak gör ben kendi başıma neleri başarıyorum noktasında. Aslında bu şuna benziyor. Hani kötü komşu insanı ev sahibi yapar gibi düşünün. Bu noktada beraber yola çıktığımız insanlar, ister partnerlerimiz, ister iş ortaklarımız, ister arkadaşlarımız, ister aile üyelerimiz olsun, hiç fark etmez. Eninde sonunda yolun bir yerinde bizi yalnız bırakacaklar. Ve buna hazırlıklı olmamız gerekiyor. Bu dolunay bunu anlatıyor arkadaşlar. Diyor ki yol sizin yolunuz. Bu yola yalnız gitmek zorundasınız. Bir yere kadar diğerleri size eşlik edebilir. Ve bu da aslında onların da suçu değil aslında. Yani birilerini suçlamanıza da gerek yok. Çünkü yaşam planı bizi buraya götürüyor. Çünkü ispatlamamız gereken konu şu sisteme. Ben tek başıma bir varlık olarak da yapabilite, başarabilite, kendini idame ettirebilite ve hayatta ayakları üzerinde durabilme gücüne sahip bir varlığım noktasını kanıtlamamız gerekiyor. Burada da hatta Mars'ın zararda olması çok kıymetli. İstiyor ki sistem kendi aleyhine davranışlardan da kendini koru. Yani birini kendini bir diğerine muhtaç etme. Bir diğerinin varlığına bu kadar bağımlı olma. Bir diğerinin kararlarına ya da eylemlerine göre hareket etmekten özgürleş istiyor aslında. Yani baktığınız zaman hani gökyüzü, ben her zaman bu iddiada bulunurum zaten. Gökyüzü hiçbir zaman insanın aleyhine çalışmaz. İnsanın lehine çalışır. Ve fakat Biz bunu hissederken sanki bütün hayat, bütün evren, bütün kainat, hatta başta Allah'ın kendisi Jüpiter yükselen üzerinde sanki bize karşıymış gibidir. Yani ilahi adaleti de hissedemeyebiliriz. E, tanrısal boyutu kendi yanımızda e, olmadığı için küskünlük çalıştırabiliriz. Hele ki Güneş yengeç, Merkür yengeç, bu çok yumuşak tarafımızın, çok yumuşak karnımızın biraz E, zedelenmesi demek. Ama büyümek de böyle bir şey. Hayata karşı ayakları üstünde durmak da böyle bir şey. İşte bu dolunay arkadaşlar ez cümle bunu anlatıyor. E, etkileri bana göre sert. Çünkü büyük beklentiler ve arkasından büyük hayal kırıklıkları yaşatıyor. Tam da Uranyen prensipte doksanlık haritaya baktığımda da Koç noktasında, bu demektir ki görünür değişimler hayatınızda olacak. Herkes herkesin ne yaşadığını tanık olacak. Ve özellikle tabii Oğlak Yengeç hatları ülkeler anlamından bakıldığı zaman da e, ekonomik e, yükselmeler ve alçalmalar devridir. Eğer ekonomi piyasasını global anlamda inceleyecek olursanız en büyük düşüşlerin ve en yüksek e, yükselme evrelerinin tam böyle Oğlak Yengeç hattında olduğu, yani yaz döngüsü ve kış döngüsü zamanlarına denk geldiğini görebilirsiniz. Burada Venüs'ün yengeçte olması, Jüpiter enerjisiyle de beraber yücelimde olduğu için düşünürsek eğer Ay Oğlak'ta aslında ciddi anlamda çok istikrarlı büyümelere de ya da piyasalardaki hareketliliğe ve artışa da çanak tutuyor aslında. Düğümler tam on iki derecede arkadaşlar. Burada bir Hades var. Hades karmik konular demektir. Dolunay enerjisiyle bu karmik konular gündeme gelecek. İlişkilerle ilgili konularda bu kendini gösterecek. Bazı insanların size verdikleri sözlere e, tutamadıklarına şahit olabilirsiniz. Ya da ağzınızdan çıkan sözleri mutlaka yerine getirmeye çalışın. Söz senettir. Ya da sözü yerine getirmenin erdemliliğini aslında öğrendiğimiz bir e, dönemde olacağız bu Oğlak yeni ay dolunayında. Yükselenle beraber olan Jüpiter'in hemen yanında Artemis ve Venüs Mars orta noktası var. Artemis arkadaşlar sevdiği kişinin kaybına sebep olmak demektir. Belki bazı durumlarda bazı insanlarla bilerek ve severek de aslında yolları ayırmanız gerekebilir. Yanı sıra özellikle ilişkilerde ciddi anlamda kıskançlıklar, talepler ve bunların yerine getirilmemesinden kaynaklı yol ayrımları da gündeme gelebilir. Uranüs Atlantis bağlantısı bazı ilişkilerde yine Juno var çünkü. İlişkilerdeki bazı sırların da ifşa olması, kişi partnerlerin birbirlerinden gizledikleri konuların da bu dolunay enerjisiyle açığa çıkmasını anlatıyor. İşte bu noktada bunların hepsinin bir vesile olduğunu da görmeniz lazım. Yani aslında hayat bizden tek başına yürü diyor ya, işte hani birçok bahaneler, birçok sebepler, işte irili ufaklı belki çok da önemli olmayacak ama zamanında bunlar söylenmediği veya saklandığı için hani birikmiş ve artık önemli bir hale gelerek Jüpiter Ascendant'la patlayacak, büyüyecek konular, büyüyen tartışmalar şeklinde kendini gösterecektir. Ama zaten hani filmin sonunda bilmemiz gereken şey şu ki aslında bir yol ayrımı var ve bu dolunay enerjisi de bu yol ayrımı açığa çıkartıyor. Ebeveynlerinizin sağlığı her zamanki gibi gündemde. Bunu hani Satürn balık yolculuğu boyunca söylemekten imtina ediyorum artık. İki şeye dikkat etmeniz gerekir Satürn balıkta. Birincisi depresyon ve intihar meyli çok artacaktır. Hayata karşı negatif olarak en ufak bir şeyde pes etme, vazgeçme ve kurbana düşme eğilimi çalışacaktır. Buna dikkat edin. Hani bunu her seferinde söylemek, dillendirmek istemediğim için söylemek istemiyorum ama genel etki budur zaten. Bir de Satürn balık arkadaşlar ebeveynlerle ilgili konularda büyük üzüntüler, kayıplar anlamına gelir. E bu da bir zaman enerjisidir. Buna da tabii ki bir toleranslı olmak lazım. Hele ki ayın Oğlak'ta olduğu bir dönemden bahsediyoruz. Kalp hastalıklarına dikkat etmenizi tavsiye ederim. Yine, yine Neptün şeriat sabit yıldızıyla olduğu için kolektif planda bir takım acılı, üzüntülü haberler de duyabiliriz. Medyadan özellikle bunları duyabiliriz Poseidon'la beraber. Ee, savaşlarla ilgili konular, global anlamda çevremizde olan konular bir takım süreçlere girebilir. Bu bir anlaşma süreci olduğu gibi hareketli bir süreç de olabilir. Çünkü Mars da Boğa'da, burada çıkar çatışmaları ve herkesin kendi haklılığında sabit olma konuları da çalışacaktır. Evet, yükselenimiz değişken hava burcunda, onun da üstünde bir Jüpiter var ama Merkür Yengeç'te vatan millet konuları çok fazlasıyla gündemde, sınırlarla ilgili konular yine gündemde ve burada her ülkenin ya da her en temel birim olarak kişilerin bile kişisel güvenlik alanlarını korumaya yönelik bir dirayetle, bir de Mars'ın inadıyla beraber, Boğa'daki gücüyle beraber duracağını da söylemekte fayda var. Yanı sıra Venüs arkadaşlar beş derecedeki terazi ay tutulmasını tetiklenen bir yerde oluyor. Terazi ay tutulmasını hatırlarsanız eğerler beş derece terazide, Güneş tam da yengeçten burayı karelediği bir etkide. Doğal olarak ilişkiler ve o ilişkilerdeki e, sergilenen tutumlar, kişilerin seçtiği taraflar, ilişki içerisinde taraf seçmeler durumu olabilir. Aile, çünkü yengeç aile teması. Ailesiyle partnerin arasında kalan kişiler ve bu noktada bir seçim yapmak zorunda kalınan durumlar gündeme gelecektir. Bana göre çok sert etkileri olan bir dolunaydan bahsediyoruz ve önümüzdeki ekinoksla da beraber, gün dönümüyle de beraber etki açığa çıkartıyor olduğu için de olanlarla olması gerekenler arasındaki yolculukta olması gerekenleri seçmemiz gerekiyor arkadaşlar. Duygusal anlamda ayılıp bayılmalara hiç sistem izin vermiyor. Kendini kurban yerine düşürmemize asla yer bırakmıyor. Hayatın sorumluluğunu, yükünü alarak, acılarımızla da yoğrularak, aynı zamanda seçimlerimizin de arkasında durarak bu dolunay enerjisini çalıştırmamız gerekiyor. Hepinize, hepimize inşallah en büyük verimlilikler ve bolluklarla gelsin diliyorum. Hoşça kalın.